Dostlar hepinize merhaba. Ben Fatih. Bugün sizlere yasal ve illegal siteler hakkında bazı bilgiler vereceğim arkadaşlar. Öncelikle dostlar, yasal siteler nedir? Ne şartları vardır? Bununla ilgili kapataslak bilgi vereceğim. Bu size yeterli olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Sonuçta bir site, iddia sitesi kurmayacaksınız diye tahmin ediyorum. Şimdi dostlar, yasal siteler bulunduğu ülkedeki devletin vermiş olduğu vergi ve diğer sorumlulukları yerine getiren sitelerdir. Onun haricinde devlet bu oynanan oyunlar üzerinden yanılmıyorsam 7,5 bin lira üstünden, 7,5 milyar üstünden olan kazançlardan %20 küsür civarı bir pay sizden kesiyor. Örnek veriyorum, 100 bin liralık bir kupon kazandınız. Bu paradan 20 bin lirasını devlet sizden kesecek arkadaşlar. 8 bin lira da kazansanız bu %20'lik kısım sizden kesilecek. Fakat arkadaşlar dediğim gibi herhangi bir şekilde devletten bir ceza almazsınız. Çünkü yasaldır dostlar. Onun haricinde site yani örnek veriyorum, biz Nesine'yi kullanıyoruz ve genelde Nesine üstünde tanıtım yapıyoruz ama Milyoner, Birebir, Nesine bunlar ülkemizde yasal olan iddia siteleri. Milli Piyango'nun da oynatmış olduğu bir sürü oyun var. Bunları da az çok biliyoruz. Bunlar dediğim gibi yasaldır ve devletten bunu oynadığınız için ceza almazsınız. Bir yandan da arkadaşlar burada sizin özel bilgileriniz vardır ya kişisel bilgileriniz vardır. TC, telefon ve diğer ulaşım yönleri vardır. Örneğin mail adresiniz. Bunlar tabii ki tercihe bağlı ama TC örnek veriyorum %100 olması gerekiyor. Çünkü bu paralar size ödenecek, bu küçük miktarlardan bahsetmiyoruz. 100-200 liradan bahsetmiyoruz. Buradan trilyon kazanan insanlar da var. Milyarlar kazanan insanlar da var. Bunun size sizin gerçek bir kullanıcı olduğunuza dair sizi de güvenceye alıyor ve şirket kendini de güvenceye almış oluyor. Tabii ki dostlar şu da bir gerçek ki illegal yönü, ülkemizde illegal iddia oynayanlara belli bir ceza var. Oynatanlara da belli bir ceza var. Tahmin edersiniz ki çünkü vergi vermezler ve arkadaşlar devlet güvencesi yoktur. Yani siz herhangi bir mağduriyet yaşadığınız zaman, bir ödeme alamadığınız zaman şikayet edeceğiniz kimse yoktur. Örnek veriyorum, bir illegal siteye giriş yaptınız. Orada yine iki tür vardır. Bakın illegal dediğiniz zaman şu aklınıza gelmesin arkadaşlar. Hepsi bir kişiye, şahsa ait ve hep dolandırma üstüne değildir. Örnek veriyorum, nesine.com, milyoner.com nasıl ülkemizde reklam veriyorsa, nasıl yasalsa biliyorsak birçok ülkede de o ülkenin <clears throat> Dostlar, iddia siteleri vardır. Fakat ülkemizde yasal değildir. Çünkü ülkemizde bir vergi vermezler ve anlaşmaları yoktur. Ama normalde diğer ülkelerde, yani örnek veriyorum Amerika'daki bir iddia sitesi orada hizmet vermektedir. Aynen nesine.com gibi. Neden örnek veriyorum? Bu site size bir dolandırıcılık yapmaz arkadaşlar. Evet, ülkemizde illegal olarak bağlantıya girer ve sizin üyeliğinizi alır. Burada da TC isteyebilir. Hiç duymadığınız bir iddia sitesi. Bilgilerinizi alır. Çünkü bu site size ödeme yapmak zorundadır. Zorundadır derken yapmaya da bilir. Örnek veriyorum. Yani bu tamamen karmaşık bir durum arkadaşlar. Örnek veriyorum 50 bin liralık bir ödül kazandınız. Bir iddia sitesi illegalden oynadınız Türkiye'de. Parayı yatıracak kişiler şunu biliyor arkadaşlar. Siz bu siteyi illegal olarak kullanıyorsunuz ve size bir dostlar para yatırmak zorunluluğu yok. Çünkü siz parayı yatırmadığı zaman kimseye şikayet edemezsiniz. Devlete gidip de bu site benim paramı yatırmadı diyemezsiniz. Zaten size devlet direkt bir ceza verir. Ama şöyle bir mantık yürür arkadaşlar burada da. Örnek veriyorum, siz toplamda bir siteye girdiniz ve 1000 liralık bir para harcadınız. Şansınız tuttu. 10 bin liralık bir arkadaşlar ödül kazandınız. Bu parayı size öder. Çünkü iddiada yine sizin oynayacağınızı biliyordur ve genelde de kasa kazandığı için arkadaşlar o parayı sizden geri alacağını ve daha fazlasını alacağını bildiği için sizin oynamanıza izin verir dostlar. Ve herhangi bir vergi de kesmez. Yani size bir hemen hemen söyleyeyim. Belki 10-15-20 bin liraya kadar para öder. Bu da sağlam dediğim siteler. Dostlar bunu unutmayın. İllegalde de tabii ki de çok çok dikkat etmeniz gerekenler var. Özellikle bu son dönemlerde bir 5 yıllık dönemde bu illegal olayları çok çok oldu. Arkadaşlar bunu çok çok dikkat edin. Oynamanızı tavsiye etmem. Ben bir sürü oynadım arkadaşlar. Evet, para da kazandım. Parayı hesabıma da yatırdılar. Para yatırırken de herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Ama arkadaşlar her zaman risk. Çünkü adam ben senin paranı yatırmıyorum kardeşim dediği zaman kimseye müracaat edemezsin. Adamların nerede olduğunu da bilmiyorsun. Gidip de yakasına yapışıp da benim şu 7000 lirayı ver diyemezsin. Bazı dolandırıcılar, bakın tekrar tekrar söylüyorum, dolandırıcılar arkadaşlar bu ara çok. İşte bir lüks arabanın içinde para destesiyle bana WhatsApp'tan yazın, sizin derdinize derman olacağım. Herhangi bir ücret almayacağım diyenler bile arkadaşlar bakın herhangi bir ücret almadan size maç verenler de dolandırıcıdır dostlar.
Nasıl yaparlar bunu? Örnek veriyorum. Yine yurt dışı bağlantılı olarak hiç duymadığınız bir site. Örnek veriyorum XBet. Böyle bir site de var. Bu da bir ülkenin arkadaşlar yasal sitesi. Fakat neyse arkadaşlar, örnek verdim. BX diyelim ki böyle bir site. Adam size diyor ki kardeşim borcum mu var 10.000 lira? Ben sana yardımcı olacağım. Bak şu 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 maçlar var. Ama o maçları arkadaşlar hiçbir sitede bulamazsınız. Ne bizim sitelerde bulabilirsiniz, yasal sitelerde, ne de hani dedim ya başka ülkelerde, örnek veriyorum Safirbet sağlam bir sitedir. Kullandığım için söylüyorum. XBet, X1Bet miydi neydi, öyle bir site daha var. Mesela bu da bilindik bir sitedir ama bunlarda bile illegal olmasına rağmen arkadaşlar o maçı bulamazsınız. Çünkü o maç en uçtaki, en yabancı ülkelerdeki, en birinci liglerdeki maçlardır. Ki genelde illegal sitelerde bizim normal yasal sitelerde olanlardan daha fazla maç ve daha fazla seçenek vardır. Hiç duymadığınız takımlar vardır. Çünkü onların platformu daha geniştir arkadaşlar ve onlar da sürekli canlı oynayabilirsiniz. Bize canlı daha yeni geldi biliyorsunuz, Nesine.com'a ve diğer sitelere de arkadaşlar canlı maç oynama yeni geldiği için onlar da daha eskiden beri vardı, avantajı buydu. Şimdi sizi her neyse bir siteye yönlendirecek. Bakacaksınız, evet bu maçlar burada var. Adama bakacaksınız, işte 1'den 2 vermiş, 2'den 1 vermiş. Bakıyorsun diyorsun ki ya ben işte 10 lira yatırsam 20 bin lira alacağım diyorsun. Böyle yüksek oranlar veriyor. Ne yapacaksın sen? O siteye öncelikle bir abonelik olacaksın. Diyelim ki sizin aboneliğinizden veya TC'nizden herhangi bir kazancı yok. Eyvallah. Ama sizin orada oynamanız için diyecek ki en az 100 lira yatırabilirsin diyecek. O 100 lirayı yatıracaksın, kupon oynayacaksın ama herhangi bir şekilde geri alamayacaksın. Bu %100 olacak. Ne oldu arkadaşlar? Adam sizden para istemedi ama o siteye giriş yaptınız ve para yüklediniz arkadaşlar. Sen diyorsun ki aklından, abi adamın verdiği oran, örnek veriyorum 100 oran, ben 10 lira atsam işte 10 bin lira para alırım diyeceksin değil mi mantık olarak? 10 liradan bir şey olmaz, riske değer diyeceksin ama hayır. Sen o siteye para yatırırken en az 100 lira diyecek ve o 100 lirayı sizden alacak. Size de herhangi bir şekilde geri dönüş yapmayacak. Siteye giremeyeceksiniz. Kimseye de şikayet edemeyeceksiniz. Bakın arkadaşlar, tekrar tekrar söylüyorum. Ne ücretli ne de ücretsiz. Size maç verenler kesinlikle ve kesinlikle, özellikle ismini cismini duymadığınız takımlara birden ikiler, 2'den sıfırlar, maç skorları kimse vermez, veremez dostlar. Hele ki para alan, çok affedersiniz, şerefsizler sizin cebinizdeki 4-500 liraya, 600-700 liraya, belki 50 liraya göz diken şerefsizler arkadaşlar. Bunlara kesinlikle aldanmayın. Bakın ben burada ve Instagram sitesinde arkadaşlar, Instagram sitemde Onu da göstereceğim. Maç paylaşıyorum. Fakat ben hiçbir zaman şunu demiyorum arkadaşlar. Dostlar birden ikilik maçım var. İşte şu şu takım demem diyemem arkadaşlar. Çünkü bu bir yalandır. Ve siz cebinizdeki son kuruşları orada harcarsınız. Ben de bunun günahına girerim. Evet, yaptığımız iş belki dini inancımıza yanlış ama kullanıyoruz şu anda. Ben her zaman oynarım. Oranım 10 olur, 20 olur, 4-5 maç olur, maç skorudur, üsttür. Her zaman da şunu derim arkadaşlar. Bakın, aklınıza yatıyorsa oynayın. Yani ben oraya paylaştım diye %100 gelecek diye bir şey yok. Zaten bu şekilde olsa ben emin olun size o kadar şanslı olsam, o kadar iyi tahminci olsam ki tahmin de burada bir işe yaramaz. Bir yere kadardır. Emin olun ki size fazla fazla kazandırırım ve hiçbir ücret talep etmem. Gelelim arkadaşlar, örnek veriyorum şu konuya. Şu arabada çekilen lüks bir araba, milyonluk bir araba, içinde Türk bir adam konuşuyor. Bu paralar işte iddia sitelerini batırdık, iddia bayilerini. Ya bırak bu işleri kardeşim be. Sen insanların cebindeki son paraları emen şerefsiz kahpe bir insansın. O paralar aslında insanlardan topladığınız, insanları dolandırdığınız paralar. Bakın siz örnek veriyorum kupon satın alırsınız 300 liraya. O adam size herhangi bir geri dönüş yapmaz. Gönderdiğiniz hesap numarasıyla şikayet ettiğiniz zaman da hiçbir sonuç almazsınız. Polisler bunun peşine düşmez arkadaşlar. Düşse de nadirdir, size de denk gelmez zaten. O para gitti. O paraları toplayıp orada tekrardan reklam yapıyorlar. Kağıda yazdırıyorlar. İşte örnek veriyorum, Ahmet abi sayesinde borcumu ödedim. Paraları böyle elinde yaparlar. İşte arkadaşlar gerçek bir kupon şeyi vardır. Siz söyleyin adını. Kağıt, yani bayiden alınan kağıt kuponlar vardır. Onu gösterir ama aşağıdaki seri numarasını göstermez dostlar. Çünkü bayiden çıkan sonuçlar üzerinden bu şekilde kuponlar çıkarılabiliyor. Fakat siz aşağıdaki kodu sorguladığınız zaman bunun geçersiz bir kupon olduğunu görürsünüz. Onu bilerek göstermezler. Bunlar hep dolandırıcıdır. Kesinlikle kanmayın. Bakın bana bugün bir tane takipçim yazdı. Dedi ki abi dedi benden 300 lira para istediler. 300 lirayı verdim. 35 bin lira para kazandığımı söylediler. Şu anda da vergi dahilinde olduğu için 1560 küsür lira bir para istiyorlar. Abi yatırayım mı? Beni dolandırıyorlar mı dediler. Arkadaşlar bakın, Bu kadar saf olmayın. Bu kadar kusura bakmayın ama salak olmayın. Bakın bunu sizi sevdiğim ve düşündüğüm için söylüyorum. Kimse size bedavadan para vermez. Arkadaşlar vermez. Ha nesine.com'da, milyonerde, yasal sitede iddianı yaparsın 3 lira 5 lira 10 lira neyse. Kazanırsın 35-20 bin lira, al cebine koy. Zaten bu şeydir. Ya bu şekilde dolandırılmayın arkadaşlar. Bakın tekrar tekrar söylüyorum. Sizden paralı veya parasız olarak sizi bir siteye yönlendiriyorsa, illegal siteye, bu bir dolandırıcı bir. Biz bunları denedik, paramızı kaptırmadık ama arkadaşlar biz bunları konuştuk. Yani ben bunları, az akıllı olan insan, adamla muhabbete girersin. Adama diyorum ki sen bu işi yapıyorsun mesela ben konuşurken. Tamam sen bu şeyleri veriyorsun, maçları veriyorsun. Tamam sen bana bir denemelik bir kupon ver. Ben buna zaten fazla para yatıramam. Param yok diyorum. 50 lira param var diyorum. Sen bana bir maç ver. Ben 5-10 liraya deneyeyim. Birden ikilik zor bir ihtimal. Eğer gelirse zaten seninle çalışırım ve sana para veririm. Zaten dostum sen bu kadar iyi bir tahminciysen, yani bir 100 liranın, 200 liranın, 50 liranın peşine gitmeyecek kadar şerefli bir insan olursun. Sen zaten 1000 lira basarsın madem sağlam biliyorsun 20'lik bir orana. Alırsın 200-300 bin lira. İki kere bunu yapsan trilyonluk olursun. Mantıklı ol bir kere, bak mantıklı. Bana dediği ben bu şekilde çalışmam. Sen bir dolandırıcı, şerefsiz bir kahpe çocuğusun çünkü. İnsanların umudu olan son paraları alıp onları dolandıran bir şerefsizsin. Kusura bakmayın dostlar, bunu uzun uzun anlatmak zorunda kaldım. Bu tongaya düşmeyin arkadaşlar. Sizi seviyorum. Dediğim gibi yasal sitelerde oynamaya devam edin. Arkadaşlar illegale fazla gitmeyin. İllegalde aldığınız parayı da kazandığınız parayı da alamazsınız. Bunun bir garantisi yok. Verebilir, vermeyebilir ama boşu boşuna cebinizdeki son 50-100 lirayı oralarda bari harcamayın ben derim. Her neyse arkadaşlar, videomun sonuna gelelim artık. Kızıyorsunuz videolar uzun oluyor diye ama kusura bakmayın. Anlatmak zorundaydım. Kendinize çok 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 ama dikkat edin. Kanala abone değilseniz abone olun. Videoya da bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalım hızla büyüyor. Siz de bizim ailemize katılın. Bu arada hemen şöyle Instagram sayfamı da göstereyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kupon dash 99 yazdığınız zaman buraya gelebilirsiniz. Buradan ben nacizane kuponlar paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. %70, %80 tutturma olasılığım var. Analiz yapıyoruz. Burada gösteriyoruz. Sen de buradan takip edebilirsin. Kendine dikkat et. Hoşça kal.